Cemalettin abi arabaya ne yapıyorsun Cemalettin abi? Devletin arabası ya. Devletin arabası ya. Şuna bak ya. Araba Peugeot 206'ya dönmüş ya. Anlaşıldı. Adresteyiz, şahsa bakacağız, tamam. Edgar! Edgar! Aç kapıyı jandarma! Aç! Ayağını burkarım ha. Aç! Anlaşıldı. Burada su pompası var. Su pompası. O arkada bir Java var. Java var. Java. Arkadaşlar bu Java'yı bilen var mı Java'yı? Eskiden böyle tak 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 tak. Bir de kara duman atardı bu Java'la. Vay yavrum vay. Cemalettin karakol komutanına diyeyim de bundan bir tane alsın. Abi siz niye birbirinize benziyorsunuz? Abi. Var ya o mez. Tak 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 tak. Ama kızlar hasta oluyordu ona ha. Ando. Beyefendi. Beyefendi. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Lan! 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 Dur! Dur jandarma dur! Köpeğe sal hiç kendini yorma. Çikitay gel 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 gel. Lan dur! Dur bacağına vallahi bu burkarım ha. Dur! Dur! Jandarma dur! 5506 merkez orman bölgesindeki Edward Price. Aha, Davşan gider ekine, kulakları dikine, bal mı sürdün eline, tatlı geldi. Ay ya nereye gitti bu tavşan? Neyse. Çikitay koş oğlum, koş! Koş! Koş. Nereye kaçacaksın lan? Nereye kaçacaksın lan komando? Lan! 5506 merkez bilinen bölgeye jandarma acil. Acil silahlı şahıs. Ha vurdunuz mu? Tamam. İptal iptal amirim iptal. Karakol komutanım araç iptal araç. Boşa mazot yakmasın devletin arabası tamam. Allah'ım ya. Oğlum niye kaçıyorsun lan? Devletin bütün komandoları burada. Bütün komandoları burada. Nereye kaçacaksın Edward? 12 sene kaçmışsın devletten Edward. Çükütay var. Cemalettin var. Saadettin var. Fikrettin var. Yani nereye kaçacaksın oğlum? İndir elini kolunu. İndir. Gel gel gel. Oo, uzmanlarımız gelmiş. Uzman isteyenler vardı. Uzmanlara da buradan selamlar olsun. Evet. Dön arkanla. Dön. Dön. Tükürdümün hali. Dön. Dön. 5506 merkez bu Edward'ın üstünde 28 kilo buğday. Ayrıyetten de tabanca var. Tamam, kuru sıkı. Oğlum bu kuru. Az önce koşarken bir şey yoktu da şöyle bir git de gel bakalım bir. Ormana doğru yürü. Heh. Yürü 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 yürü. Tamam gel. Bu tarafa gel. Dön gel gel. Gel. Tamam jandarmam tamam. Uzman çavuşum. Ayaklara bak. Lastik giymiş. Lastik versene zahmet. Eline koluna sağlık. Sağ ol. Arkadaşlar ben şimdi bu uzmanlardan rütbeliyim değil mi? Benim rütbem şey çünkü kıdemli başçavuş.